Kahve mi içmek istiyoruz?
Evet.
Peki. Ehli keyfin keyfini kim tazeler?
Ehli keyfin keyfini kim tazeler?
Taze elden taze kahve tazeler. Yani ben sizlere kahve getirebilirim.
İstanbul'a geldim. Şu anda da Büyükada'dayım. Arkadaşım İdil Adalı.
Merhaba.
Mehmet Değişik Yollarda, zaten kanalımda yabancı değilsiniz.
Bak abi param yok. Bir suyla üç ay yaşıyorum abi. Vallahi param yok.
<laughs> Bugün hep beraber üç gezgin. Bugün
Abi adaya gezeceğiz bugün. Ada sahillerinde bekliyorum.
Bugün Büyükada'yı gezeceğiz. Arkadaşlar gezdirecek. Ben hiç görmemiş birisi olarak buraları.
Hatta ilk adan, yerleşik adan senin.
Evet, Türkiye'deki ilk ada deneyimim olacak.
Adanın her yeri kedi, martı.
Bu arada zaten Değişik Yollarda hepiniz tanıyor. Asya'da uzun süre bir seyahati oldu. Parasız, çilekeş bir şekilde. Onun dışında İdil'i tanıştırmak istiyorum size. İdil'den bahsedeceğim.
Merhaba.
İdil Güney Amerika'da, Asya'da, Avrupa'da birçok yerde gezdi ama kendisinin de kanalı var. YouTube kanalı.
Planet İdil.
Evet, lütfen e, onu da şuralara bir yerlere eklerim. Size.
Memnun olurum takip ederseniz.
Aynen. Güzel.
Bir müddet pandemiden dolayı biz de buralarda hiçbir şey yapamayacak gibiyiz ama pandemiden sonra tekrar Güney Amerika'ya gideceğim.
Gez, hadi gezmeye gidiyoruz biz. Gel kızım. Neyse o zaman ada turu başlasın. Bak ben gel tanışalım.
Yani güzel. Burası faytonların aslında ilk alanı. Şimdi faytonlar kalktı, atlar duruyor ama bunlar için şey yapmayı düşünüyorlar.
Hı hı.
Ee, at turu, böyle Kapadokya'daki gibi falan. O yüzden eğitiyorlar.
Fayton atları burada kapatılıyor yani.
Aynen.
Eğitim veriyorlar demiştin.
Hı hı, eğitiyorlar ama hiç eğitilecek gibi değil yani. Bence hiç güvenip gelip binilmesin. <laughs> Çünkü ben gördüm o atların hallerini. Ada kedi dolu. En başından beri.
Hı hı.
Yani o atlar şimdiye kadar kedilere alışmadıysa ve her gördüklerine çifte atıyorlar falan.
Hayvanların yaşadıkları o eziyetlerden dolayı da bu vahşilikleri oluşmuş olabilir yani.
Kesinlikle.
Bunların yerine böyle elektrikli e, dolmuş diyebilirim artık. Bu, bu tarz ulaşım araçları gelmiş. Adalılar için üç buçuk liraymış. Ama normal halk için, dışarıdan gelenler için on iki buçuk liraymış. Adanın tamamını dolaşmıyor. Aktarma gerekiyormuş. Her binişte ayrı ayrı tekrar tekrar ödeme yapıyormuşsun. Böyle de taksiler var. Özel taksiler sizi alıp istediğiniz gibi adanın içerisinde ulaşımınızı sağlıyor. Normal bir trafik yok yani adanın içerisinde. Ya bisiklet ya da bu tarz elektrikli araçlar kullanıyorsunuz. Atlarla ulaşımı kaldırdıkları için geçici olarak böyle bir çözüm yaratmışlar elektrikli ulaşım aracı olarak. Bu da eskilerden kalma atsız bir fayton. Sürekli böyle bisiklet park yerleri var. Bisiklet park yerinden bile ücret alıyorlar. üç liraymış. Şimdi adanın en işlek caddesi mi oluyordu burası?
Aynen.
Bisiklet trafiği yasak burada, sadece yürüyebiliyorsun. Adaya gelip de künefe yemek isterseniz eğer
Klasik künefe.
ne kadarmış? yüz on lira. Büyük, orta seksen beş, küçük elli iki lira.
What?
Fiyatlar genel olarak böyle. Burası mesela lahmacun dokuz liraymış. Gayet normal bir fiyat. Dışarıda her yerde dokuz liraya yiyorsun zaten. Pideler bir tık pahalı. yirmi dört lira, yirmi sekiz lira, otuz lira. İşletmeciler elinize hep böyle broşür ver-, verdiler. Fiyatlar şu şekilde. Kahvaltı tabağı yirmi beş, işte sucuk tabağı on beş. Ayran ben ilk defa gördüm. Sordum.
Şarapın yapımını bilir misiniz?
Şarap yapımını bilmiyorum.
Fermante edilme olayını bilir misiniz?
Evet.
Bu da ona benzer. Fermante edilmiş bir ayrandır.
Fermante edilmiş bir ayran. Üç ayrı yöreden üç ayrı biber mi var dediniz?
Evet. Ve nane var.
Nane.
Ve ayva var.
Ve ayva.
Bütün formülü verdim sana ama bir de internette açacaksın.
Bu ayran değil o zaman ya.
Herkes acılı ayran yapıyor.
<laughs> Yoğurt var mı peki içinde? <laughs>
Ayva sadece.
Ayran da yoğurt var mı?
Bayağı acı ayva yedim niyetinde. İnce
<laughs>
Bravo.
mesaj var orada.
Ah, yiyorsun, bunu içiyorsun,
Bravo. Bak.
Ayvayı bunu içiyor, ayvayı yiyor.
ayva yiyorsun. Teşekkürler.
Aya Yorgi Kilisesi. Neymiş bunun olayı?
Ya, ipin cinsinin önemi yok. En alttan, yolların en altından dilek dilemeye başlıyorlar. En altta da ipi bir yere bağlıyorlar. Ondan sonra hiçbir yere sarmadan, hiçbir yere ek yapmadan tek bir bütün iple e, kiliseye kadar çıkmaya çalışıyorlar.
Peki mesafe ne kadar? En aşağıdan bağlıyorlar. Hiç böyle bozmadan kilisenin yukarına, yukarısına kadar.
yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz sekiz yüz metre vardır.
yedi yüz sekiz yüz metre.
Kopmadan, koparılmadan yukarıya kadar gidip en dibe de tekrar bağlarsan dileklerinin kabul olacağına inanılıyor.
Bu ne? Hristiyanlıkta mı vardı bu?
Hristiyanlıkta en tepeye de gidince orada kilise var. Orada bir vaftiz oluyorlar. Yani Hristiyanlığın Hristiyanlığın birkaç noktada, yani Hristiyanlığın haç törenleri bizim gibi tek bir merkezi noktada yapılmıyor.
Tepede.
Birkaç farklı, yanılmıyorsam yedi sekiz noktayı gidince bir hac yapmış sayılıyorsun.
Ha bak ipler burada.
Evet.
Onlardan da bir tanesi burası Aya Yorgi Kilisesi. Bu ipler
Hristiyanlığın haccı gibi bir şey yani.
burada bir aya, evet bir aya. Burası da beş, şimdi bu ipler beş aydır da burada olabilir. Hani son
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan'da yapılıyor. Her her yıl yirmi üç Nisan'da böyle bir ibadet şekilleri ve dilek tutma.
her yıl yirmi üç Nisan var. Belki bu hani işin e, şey tarafıdır. Hani fuzuli tarafıdır.
<laughs>
Ama hani asıl nokta yukarıda Aya Yorgi, Aya Yorgi Kilisesi'ne tırmanıp bu yolda hani orada e, ayine katılmak. İbadetini süslüyorlar. Asıl mevzu Aya Yorgi'de yirmi üç Nisan'da öğleden önce e, şeye katılmak. İbadete.
İpleri, ipleri normal bu yol üzerinden mi götürüyorlar yoksa hep şu gördüğümüz yerlerden?
Şuralara koya koya da gidiyorlar. Yerde de olan o gün artık öyle oluyor ki. İşte buradan böyle tepeleme şey ip dolu. Bir de rengarenk çok güzel görüntü oluyor.
Hmm, renkli ipler oluyor.
Aynen. Yok ipime bastın sen benim ipime bastın. <laughs> Kop.
Kopar ama yani bu, bu yoldan götürmek daha kopmaması için avantaj ama herkes çalılara falan takarak
Evet. Ta, şey de var ya, böyle çalıların üstüne koyan da var da yanılmıyorsam ben hani çok da derinlemesine bilmiyorum tabii de hani şey yapmıyorlar. Böyle dolaya dolaya gitmiyorlar ki hani ne kadar boşluklu uzun olursa
o kadar sağlam gider aslında bak.
şey, o kadar manevi olarak güçlü olacağına inanıyorlar dileğin. Yukarıda da en son renkli renkli mumlar yakıyorsun. Sarı mum araba, beyaz mum ev, yeşil mum evlilik gibi.
Atıyorum sağlık, mutluluk, eş, aşk gibi dilekleri oluyor.
Aynen.
İpin rengine göre mi değişiyor bu?
O, o kısımda bilmiyorum. Mumun rengine göre dilek biçimi vardı da ipin rengine göre bir dilek biçimi var mı emin olamadım.
Anladım. Da durmuş. Gelene geçene bakıyor. Ne? Oo, keyif sende vallahi ha.
Hadi görüşürüz dönüşte. Ağaçlara bu şekilde çaput da bağlıyorlarmış ayrıca. Genelde Avrupa'dan geliyorlarmış. Katolikler, pardon, Ortodoks kilisesiymiş burası. Aya Yorgi. Avrupa'dan gelip burada bu şekilde ibadet yapıyorlarmış. Bir nevi ibadet şekilleri. Bizdeki haç gibi onlarda da böyle onun gibi önemli noktalardan birisiymiş bu kilise. Her yıl yirmi üç Nisan'da gelip bu şekilde ibadet ediyorlarmış. Bu arada şöyle göstereyim. <laughs> Nefes nefese kalmamın sebebi bayağı yokuş yol. O yüzden birazcık zorluyor. <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun.
Thank you.
Şort yasak. İçeride görüntü almak yasak. Tapınaklarda olduğu gibi böyle mumlar var. Mumları falan dikiyorsun. Bir şeyler diliyorsun.
Biliyorsun. Dua ediyorsun.
Mum içinde e, bağış yapıyorsun.
Aha.
Ve bakalım.
Aynen. Buranın aslı Rum Ortodoks Kilisesi. Ee, buranın yapımı <laughs> dokuz yüz otuzlu dokuz yüz ellili yıllarda mı ne yapılıyor? Yapılan aslında buranın asıl adı da şey. E, şu an tam adını unuttum. Aziz Petrus Kapadokya gibi bir şeydi. Yani adamın adı Kapadokya asıl.
Hmm.
Ee, buraya geliyor ve bu tepeye yanılmıyorsam iki yüz otuz metre civarında sahilden bu, bu tepeyi yaptırıyor. E, burayı bir çoban rüyasında görüyor, pedere gidiyor falan, anlatıyor, konuşuyorlar falan derken işte burada bir şekilde e, burası müzeleşiyor. E, bir de şey var işte Efes'teki Meryem Ana Kilisesi var. Türkiye'de iki noktada haç törenlerini yapıyorlar. Birisi Meryem Ana'ya gidiyorlar.
Hı hı.
E, biri de buraya geliyorlar. Buraya işte yirmi üç Nisan'da geliyorlar. Çıplak ayak çıkıyorlar.
Çıplak ayak mı çıkıyorlar?
Aa.
O ipleri çıplak ayakla çıkıyorlar. Ve konuşmadan, hiç konuşma yok.
Ha.
yirmi üç Nisan'da çıplak ayakla o iplerle buraya çıkıyorlar. Yarı hac oluyorlar. Bir de aynısını yirmi dört Eylül'de yapıyorlar.
Bu arada kilisenin içerisinde bir tane adam vardı. Kendisi adalıymış. Orada anlatıyordu böyle. Buraya mesela e, bir tane daha kadın vardı aşağıda. Sırbistanlı, ayağı sakat. E, polis sağ olsun yardımcı oldu ve yukarıya çıkarmasını sağladı. E, adam da içeride bahsetti. Böyle sakatlar, işte görmeyenler, duymayanlar, yürüyemeyenler gibi gibi veya sağlık sorunu olan insanlar genelde buraya çıkıp işte buraya dua ederlermiş ve e, o artık inançlarına göre buraya gelip dua edenlerin ayakları çözülürmüş, yürüyebilirmiş, sağlık sorunları hallolurmuş diye inançları var ve bu tür olayları yaşamışlar. Ne?
Bizdeki Hızır Aleyhisselam.
Aynen. Adam da aynı şeyi söyledi. Hızır Aleyhisselam'ın e,
Hristiyanlardaki hali.
Hristiyanlardaki hali aynen öyle. Müslüman olarak dahi bu kiliseye gelip dua ettiğiniz zaman ettiğiniz duaların kabul olduğuna inanıyorlar. Gel dönüşte uğrayacağım dedim sana.
Çok kötü kilitlendi.
Akıllı, bekledin mi? <laughs>